Canım Hocam Akademi canlı matematik dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Toplaştık mı bakalım? Kimler burada? Mehmet Göksel burada. DJ Cambaz yenisin galiba tatlım. Ali Baran yine burada. Emre yine burada. İyiyim Emre'cim, sen nasılsın bebişim? Ses mi? Ela, Allah'ım merhaba. Yine kalplerimizi göndermiş olalım. Ela'yı görünce kalp gönderesim geliyor Ela'cığım. Bu kalpler sizin için. İyiyim Nuray'cığım, sen nasılsın bebeğim? Sesle alakalı ne var Emre? Burada bir şey yok. Ses yok. S, O, A, S yavrum. Evet. Merhaba canım Ali Baran'ım. Feruze hoş geldin. Keko da buradaymış. Merhaba Keko'cum. Güzel, iyi iyi toplaşmışız. Pardon diyor. Ah Emre ah. Fadik. Allah'ım Fadik. Sana da gelmiş olsun Fadik'cim. Evet, Baran da buradaysa o zaman başlayabiliriz. Emre'cim merhaba. Kaç kere söyleyeceğiz Emre? Keko Akın kesinlikle öyle. Keko Akın. DJ hoş geldin. Galatasaraylısın görebiliyorum profilinden. İyi bakalım. Hadi bakalım. Umarım bundan sonra hep burada olursun DJ. Şimdi arkadaşlar bugün de Amasya'dan aldım sorularımızı. Daha öncesinde farklı illeri yine yapmıştık. Sinop'u bulamadım maalesef. Nuray Sinop'u aradım. Ben dedim ki bari yakındır Amasya'ya gidelim bari dedim. Amasya'dan sorularımızı aldım. Fadik diyor ki ailemiz büyüyor. Kesinlikle LGS 2021 dün bütün yorumlarını akşam tekrar bir okudum tatlım. Maşallah bütün sorulara önden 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 gitmişsin. Ama birazcık bizi de bir bekle. Beraber okuyalım, beraber çözelim. Burada amaç hep beraber olmak çünkü. Şimdi hemen bir okumaya başlayacağız. DJ Ferdi Özkan diyor Ali Baran peki. Şimdi hadi okuyalım arkadaşlar. Öncelikle diyor ki Elif şekil 1'de verilen ne diyor? Hayat aşkı benim ne? Kız ya Kasım Şeren olmaz. Ha, çıkız. Beğenmedim. İsa Enes iyiyim sen nasılsın? Mehmet de gelmiş. Allah'ım Mehmet de buradaysa o zaman hadi başlıyoruz. Elif şekil 1'de verilen matematik programını bilgisayarına yüklemiştir. Tamam. Mehmet Şahin diyor ki beni de okuyun. Seni okumuş oldum zaten. Mehmet hep seni söylüyorum zaten. Umut olduk diyor. Ya Umut hayır. Umut kadar olmayın yavrum. Sonra depresyona giriyorsunuz. Bir şeyler oluyor. Umut gibi olmayın. Umut zaten yok ortalıkta. En son böyle krize falan girdi gitti. Yusuf diyor ki Yusuf ben. Peki Yusufcuğum.
DJ Ferdi Özkan, anneler melektir. Evet, anneler melektir. Peki Yusuf'cum. Şimdi öncelikle okuyoruz. Şekil 1'de verilen matematik programına bilgisayarı yükledikten sonra şöyle bir şeyle karşılaşıyor. Sayı diyor 18 giriyor sayı yerine. Sonra bunun hemen pozitif bölenlerini çıkarıyor. 1, 2, 3, 6, 9, 12 olacak şekilde ki bu 12 değil 18. Hops. 18. Evet. Pozitif bölenler arasından toplamları en büyük aralarında asal sayıları seçiyor. 18'e almıyor. 1 ile 18'e almıyor. Daha doğrusu şöyle almıyor. 1'i zaten almıyor. Burada da 18 ile 2 aslında en büyük ve en küçük olarak ama aralarında asal olmadığı için bunları kullanamam diyor. Ne yaparım diyor. O zaman 2 ile 9'u kullanırım diyor. Toplamları 11 yapar diyor. Şimdi zaten aşağıda vermiş arkadaşlar. Diyor ki burada sayının pozitif bölenleri bulunur. Tamam. Bir dışındaki pozitif bölenler arasından toplamları en büyük olan aralarında asal iki sayı belirlenir. Aynı şurada 2 ve 9'u belirlediğimiz gibi şunların içinden arkadaşlar. Havin gelmiş. Havin hoş geldin. Neredesin Havin? Göremedim. Ah birazcık geciktim diyor. Gecikme Havin. Sen de bayağıdır yoksun. Gözlerim seni arar oldu artık. Sonra belirlenen bu sayılar toplanarak sonuç ekranında gösteriliyor diyor. Buna göre bu programı 368 sayısı girildiğinde sonuç ekranına kaç yazar? Şimdi öncelikle ben şu sayı kısmına 368 gireceğim. Bu sefer sonra ne yapacağım? Pozitif bölenlerini bulmam gerekiyor. Hadi bir hesaplamaya çalışalım. Farklı bir kalem almış olalım. Mesela arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz? 1 çarpı, hemen yazalım. 1 çarpı 368. Ama 1'i katamıyorum. O yüzden bunu alamam. Devam ediyorum. 2 çarpı kaç gelir arkadaşlar? 180 mi? Evet 8, 16. 184 gelir değil mi arkadaşlar? Ali Baran dur yavaş kaçmasın okuyacağım. 180 kaç geliyor? 4 geliyor arkadaşlar. Hemen zaten yazmışsın. 4 çarpı 92 geliyor. Güzel. Başka ama bunları alamam. Çünkü bunlar aralarında asal değil. Başka ne geliyor arkadaşlar? 8 çarpı 46 geliyor. Ama bu da aralarında asal değil. Bunu da alamam. Bir şey daha var. Bir şey daha var. Onu da bir bulun. Onu da bir bulun. 16 çarpı 16'lı bir şey. 8'in 2 katından. 16 çarpı onu da yarıya indir. 16 çarpı 23. Bunu iki katına çıkar. Bunu yarıya indir. Direkt oradan bul. 16 çarpı 23 benim işimi görür. Neden? Aralarında asaldır. Güzel. Şimdi pozitif bölenler arasından toplamları en büyük aralarında asal. Şimdi normalde ben işte neyi alırım mesela? En küçükle en büyük olarak da bakabilirim ya da en büyüklerine de bakabilirim arkadaşlar. 16 ile 23 aralarında asal olduğu için bu benim işimi görür derim. Toplamları da ne yapacak? 9, 39 yapacak. Cevap Denizli olarak bulunabilir. Kaçtı Ali Baran o upuzun yazdığın şey akşam okuyacağım artık, yapacak bir şey yok. Kaçtı gitti. Peki. Aha.
Yukarı çıkıp okuyamam. Servet yok. Bugün tekim şu anda. Olmaz. Yazılar pek iyi değil. Neden? Çok güzel yazmışım. Değil mi? Yusuf diyor bunu ama bence güzel görünüyor. Ben oradan da görüyorum zaten güzel gördüğünü. Şimdi hadi bir okuyalım arkadaşlar. Diyor ki ilk olarak Çin'in Wuhan bölgesinde 2019 yılı Aralık ayının başında görülen Covid-19, Covid-19 solunum yolu enfeksiyonuna neden olan ve insandan insana geçebilen bulaşıcı bir virüstür. Yaktın bizi korona. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü tarafından virüs pandemi yani küresel salgın hastalık olarak ilan edilmiştir. Peki devam ediyoruz. Bu yazılır mı? Bence de bu yazılır mı? İşte gördüm koronaya direkt yazdım. Birazcık onun hakkında da konuşuruz diye. Ojelerim mi yok? Nasıl yok? Frençlerim var. Altay. Bu koronavirüsünün büyüklüğü 125 nanometre ise bu virüsün metre cinsinden büyüklüğünün bilimsel gösterimi. Öncelikle nanometreyi metreye çevir diyor ki burada 1 nanometrenin kaç metre olduğunu vermiş. Siz onu görmeyebilirsiniz ama ben onu <laughs> söyleyeceğim size. Çok iç içe girdi yerim kalmadığı için. Virüs geçen yazacağım dediniz, yazmışsınız. Tabii ki de yazarım. Virüs çünkü. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi devam ediyoruz o zaman. Şimdi şöyle indireyim ben burayı. Bunlar zaten bizim şeylerimiz. Yağız diyor ki güzel hocama merhaba. Merhaba Yağız'cığım. Allah'ım şimdi 25 nanometre için, 125 nanometre için arkadaşlar. Öncelikle 1 nanometreyi şöyle bir çevirelim. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane basamak var virgülden sonra. Negatif üslülerde basamak sayısı benim için önemliydi virgülden sonraki. O zaman burası 1 çarpı 10 üzeri eksi 9'dur diyebilirim. Yani 1 nanometre 1 çarpı 10 üzeri eksi 9 metreye eşitmiş. O zaman 125 nanometre için çarpı 1 çarpı 10 üzeri eksi 9 dedim. Ne geldi? 125 çarpı 10 üzeri eksi 9 nanometre geldi. Pardon, metre geldi. Nanometreyi metreye çevirdik. Ama bunun da bilimsel gösterimini bizden istiyor. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Virgül kaydırmamız lazım. Çünkü bizim için önemli olan 1 ile 10 arasındaydı şu tam kısım. Onun yanındaki tam kısmı. O da 125 şu anda virgül kaydıracağım. 1,25 çarpı 10 üzeri kaç olur arkadaşlar? A olacak diyorlar. Tabii ki de C hiç olabilir mi arkadaşlar? 10 üzeri eksi 11. Virgül bir kere kaydırdıkça üstün ne olması lazım? Daha da büyümesi lazım. Yani eksi 7 olacak burası. Cevap Adana oldu. Evet. İkisi bir arada. Sen de yenisin galiba. Yenileri gördükçe mutlu oluyorum. Artık iyice büyüyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Ah Ahmet Yasir, hoş geldin tatlım. Dünkü birbirinize girmişsiniz, onu da okudum. Onda hiçbir şey yok yavrum. Bak yüzüğüm sadece yılanlı yavrum. Başka bir yüzük yok. O yüzden sorunun cevabını buradan çöz bence. Ahmet Yasir sormuştu sanırım. Birbirinize girmenin bir anlamı yokmuş orada. Kötü de bir şey de dememiş. 37 kişi izliyor. Taha Köstebeğim sen de mi geldin? Aboneyi boş ver sen beğenmene bak. Arkadaşlarını da getir beğensinler. Korona korona DJ dikkat selamı var sana. <laughs> Allah'ım. Şimdi bak bu soru güzel. Bu soruyu sevdim. Bu soru birazcık hani işlemsel olarak bir şeyler düşünmenizi bekleyen bir soru tarzı arkadaşlar. Şimdi hemen bir okuyalım. Diyor ki bina yapılacak olan arsanın alanının %25'i çevre düzenine bırakılmak zorundadır. Tamam, %25'i çevre düzenine gidiyor. Bir inşaat firması aşağıda kenar uzunlukları verilmiş olan dikdörtgen arsayı eş parçalara bölerek binalar yapmak istiyor. Okey, tamam, bu da tamam. İkisi bir arada diyor ki hocam yeniyim ve sizi içimden çok sevdim. Biz de sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Mutlaka her gün aynı saatte burada olun. Çünkü sizinle konuştukça ben çok mutlu oluyorum. Çok da güzel ders işliyoruz. Öyle en azından ben kendim düşünüyorum arkadaşlar. Hadi soruya tekrar devam. Yarın var mı? Var tabii, her gün var tatlım. Şimdi diyor ki bina alanları 2 üzeri 11 metrekare olacak. Her bina 25 katlı olacak. Her katta 6 daire olacak. Her daireyi aynı fiyata satılacak. Güzel. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben şu arsanın bir alanını bir bulmaya çalışayım. Şimdi burası 3 üzeri 10'muş. Bu da 4 üzeri 12'ymiş. Ne yapıyorum? Öncelikle bunu 2'nin kuvveti cinsinden yazmaya çalışalım. 2'nin 2'sinin 12'sinden 2'nin 24'ü burası gelecek. Peki arsamın alanı ne kadar? Öncelikle bunu bir bulayım. Yani 2 üzeri 24 çarpı 3 üzeri 10 bu arsanın alanı. Arsa alan diyelim. Tamam, bu bir kenarda kalsın. Sonrasında diyor ki %25'i çevre düzenine bırakılmak zorundaymış ya hani. Yani 25 bölü 100'ü mü bırakılıyor? Bu da zaten 1 bölü 4'üne eşit değil midir? Ben bu arsanın tamamının 4'te 1'ini bırakıyorsam geriye ne kadar kaldı? 3 bölü 4'ü değil mi? Bu kalan. Yani bina dikeceğim kısmı arkadaşlar 3 bölü 4 değil mi? Tüm alanım benim 2 üzeri 24 çarpı 3 üzeri 10'du. Bunun kalan alanını bir bulalım. Ne kadarına ben bina dikeceğim öncelikle? Yani 2 üzeri 24 çarpı 3 üzeri 10 dedim. Çarpı 3 bölü 4 yapacağım. Hatta 4'ü de 2'nin ikisi cinsinden yazayım ki işlem yapabileyim. Şimdi şunlar giderse 2'nin 22'si geldi. Çarpı 3 üzeri, bu da 3'ün biridir ya, 3 üzeri 11 olacak. Bak bu arsa dikeceğim alan arkadaşlar. Bunu buldum. 2'nin 22'si çarpı 3 üzeri 11 kadar benim alanım var. Ben buraya bina dikeceğim. Sonra Binanın alanları 2 üzeri 11 olacakmış. Şimdi öncelikle buradan da gidelim arkadaşlar. Ben bu kadar eğer bir alana bina dikeceksem önceliğim benim şu olmalı değil mi? Ne kadarlık kısımdan ben alan, yani ne kadarlık kısma bina dikeceğim, ne kadar bina dikeceğim daha doğrusu, buna bir bakalım. Yani ne yapacağım? Şunu şuna bir bölmüş olalım. 2 üzeri 11 çarpı 2 üzeri 22 çarpı 3 üzeri 11 benim bina dikeceğim alandı. Bölü. Ne yapalım? 2'nin 11'ine bir bölmeye çalışalım arkadaşlar. Yani kaç tane bina gelecek buradan onu bulacağım. 2 üzeri 11'e böldüğümde şunlar gitti arkadaşlar. 2'nin 11'i çarpı 3 üzeri 11 var. Üstler aynı, tabanları çarpabilirim. O yüzden de arkadaşlar 6'nın 11'i tane bina gelir. Bak bina sayısını bulduk. 6 üzeri 11 tane bina dikecekmişim. Çok konuşuyorsunuz, süpersiniz. Anlamadım, bir daha anlatır mısınız diyor. Ahmet Yasir ne tarafta kaldın? Nereden anlayamadık? Bir daha anlatır mısınız? Nerede kaldık? Nerede kaldık? Oo. Şimdi öncelikle kabataslak şöyle bir geçeyim. Şurada benim bir arsam var. Ben buna bina dikeceğim, tamam mı? Öncelikle arsanın alanını bulduk. 3 üzeri 10 ile 2 üzeri 24'ü çarptım. Bak bu arsanın alanı. Diyor ki bunun %25'i çevre düzenlemesine gidecek. %25 dediğimiz şey arkadaşlar yani neyi? 1 bölü 4'ü çevreye gidiyorsa arsanın tamamı 4 bölü 4'tü. Geriye kalan ne? 3 bölü 4'ü. Yani ben buraya bina dikeceğim 3 bölü 4'üne. O yüzden de arsanın öncelikle 3 bölü 4'ünü buldum. Yani ne yaptım? Şu 2 üzeri 24 çarpı 3 üzeri 10 arsanın alanı çarpı 3 bölü 4 yaptım. 2'nin ikisi cinsinden yazdım bunu da. Sonrasında arkadaşlar ne yapacağım? Bunlar birbirlerini götürdüğünde 2'nin 22'si çarpı 3 üzeri 11 geldi. Bak bu ne? Direkt benim bina dikeceğim alan. Buraya kadar var mı bir sıkıntı arkadaşlar? Sanırım yok buraya kadar. Sonrasında arkadaşlar bu benim bina dikeceğim alansa, her binada bu kadar metrekare olacaksa öncelikle bina dikeceğim alanı bina alanına bölerek ben kaç tane bina dikerim onu buluyorum. Yani ne yaptım? Bunu buna böldüm, 6 üzeri 11 tane bina buldum. Güzel. Şimdi her binada 25 katlı olacaktı. O zaman ben bina sayısını şöyle bulabilir miyim? Hemen şunu alayım. Şöyle koyayım. Şöyle. Hops. Evet. 6 üzeri 11 bina var. Her bina 25 katlıydı. O zaman 5'in ikisiyle çarptım. Kaç tane bina, kaç kat gelecek? Her katta da 6 tane daire vardı. Çarpı bir de 6 yaptım arkadaşlar. Değil mi? C olacak diyor, eminim diyor. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. O zaman bunu 6 ile çarparsam şunlar düzenlendi. 6'nın 12'si çarpı 5'in ikisi geldi mi? Bu benim daire sayım. Kaç tane daire olacaksa. Tüm daireleri de bu kadara satmayı planlıyormuşum. Yani bu kadar da toplam gelir elde etmeyi düşünüyormuşum. Bir tane dairenin fiyatını soruyor. O zaman bu tüm gelirimi ben ne yaparım? Daire sayısına bölerim. Bir tane dairenin ne kadar mal olduğunu bulurum arkadaşlar.
Düzenleyelim şunu da. 5'in 3'ünün ikisinden 5'in 6'sı, 6'nın 2'sinin 8'inden 6'nın 16'sı gelecek değil mi? O zaman yapalım şöyle. Farklı bir kalemle hatta yapalım. Kafanız iyice karışmasın. Uzun bir soruydu bu. 5 üzeri 6 çarpı 6'nın 16'sı benim toplam gelir miktarım. Bölü dedim. Bu da daire miktarı. 6'nın 12'si çarpı 5'in 2'si yapacağım arkadaşlar. Şunlar birbirlerini sadeleştirirse 5 üzeri 4 gelir. Çarpı diyorum. Sonrasında şunlar da gitti arkadaşlar, değil mi? Ne gelecek buradan da 6 üzeri 4 mü geldi? E bak üstler eşit, tabanları çarpacağım. 6 kere 5'e 30 üzeri 4, cevap Ceyhan oluyor. LGS 2021 doğru söylemiş. İlk ben dedim diyor. Evet, ilk sen dedin arkadaşlar. İkinciyi de söyleyen Ömer Faruk Kaya'ymış. Ben de öyle yapmıştım diyorlar. Güzel arkadaşlar, güzel. Benle beraber çözmeniz çok çok hoşuma gidiyor. Güzel. Ahmet de anladığına göre ne demek tatlım? Burada çünkü anlamanız önemli soruları. Gelelim diğer bir sorumuza. Bakın bu soruyu da beğendim arkadaşlar. Bu soruda da birazcık düşünce gerektiren bir soru özellikle de. Şimdi nasıl bir yol izleyeceğim? Diyor ki aşağıdaki tabloda 4 farklı ürünün adet fiyatları verilmiştir. K, L, M, N 4 tane ürünüm var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 2 kök 5. Kök 45 hatta direkt düzenleyelim. 9 kere 5'ten 3 kök 5 gelecek. Bu 2 kök 5. Sonrasında kök 125 25 çarpı 5'ten 5 kök 5 olacak. Kök 80 de 16 çarpı 5'ten 4 kök 5 mi yapacak? Güzel. Burası tamam. 2 kök 5 içeriye atarım. Atma tatlım, atma. Çünkü biz burada işlem yapacaksak kökten çıkarmamız gerekiyor. Eğer biz sıralama yapacaksak ya da yaklaşık değer hesaplayacaksak kökün içine atıyorduk. Bunları atmadık. Devam ediyorum. Kerem bu 4 ürünün her birinden en az bir tane. Şimdi en azla en çoğu birazcık karıştırabiliyoruz. En az bir tane demek mutlaka her birinden birer tane alacağım. Ama bazılarından fazla da alabilirim. Atıyorum K, L, M, N'den hepsinden birer tane zaten alacağım. Ama K'dan atıyorum 3 tane daha aldım. M'den de 2 tane daha aldım. Mesela sallıyorum şu anda, tamam mı? Sonrasında devam ediyoruz arkadaşlar. En az bir kez satın alarak tüm parasını harcayıp bitirecektir diyor. Kerem'in kök 2205 TL'si olduğuna göre parasıyla en fazla kaç adet ürün satın alabilir? Öncelikle kök 2025'i kökten çıkaracağım ki Fadik zaten yapmış. Aferin Fadik'cim. 21 kök 5 yapıyormuş. Süpersin. Hemen onu bir yazalım. Kök 2205. Bunu yapamayanlar arkadaşlar hemen karekök konusuna geri dönsünler. Ne yapacağız? Asal çarpanlarını ayırıp ikili ikili eşleştirme yapıyorduk. Kalanlar kök içindeydi. Onu unutmayalım. 21 kök 5 dedik.
Bu benim elimdeki para miktarı. Şimdi her birinden zaten birer tane alma şartım var benim. Peki toplamda her birinden birer tane alırsam ne kadar para öderim? Ona bir bakalım. 9, 12, 2 daha 14 kök 5 mi yapacak? Değil mi? 14 kök 5 kadar zaten parayı harcamak durumunda bu adam. Ne yapalım arkadaşlar? O zaman 21 kök 5'ten 14 kök 5'i bir çıkaralım. Ne kalacak? 7 kök 5 mi? Bu kalan parası. Yani daha 7 kök 5'lik daha ürün alabilir. Bunu gördüm ben burada. Sonrasında da diyorum ki arkadaşlar neyden ne kadar alabilirim? Şimdi bak. Eğer bundan 2 tane alırsam 2 kök 5'ten 4 yaptı değil mi? 4 kök 5 yaptı. Bundan da bir tane alırsam 3 kök 5 daha 7 kök 5'i elde ederim. Çünkü bunlardan birazcık sıkıntı. Ya da bundan bir tane bundan bir tane alacağım. Ama en fazla dediği için miktarı çok tutmaya çalışıyorum. Yani en az para miktarından daha da fazla alırım ki en azından ürün miktarımın sayısı artsın. O yüzden de arkadaşlar 2 kök 5'ten de 2 tane daha aldım. 3 kök 5'ten de bir tane aldım. Her birinden zaten birer tane almıştım. Kaç ürün var? 1, 2, 3, 4 tane ürün burada. 4, 5, 6, 7 tane demek ki ürün almışım arkadaşlar. Cevap Bursa oluyormuş. Güzel. Ahmet Yasir sana da aferin tatlım. Sana da aferin. Güzel. Bu soruyu da geçiyorum. Geçtim bile. Son bir tane daha sorumuz arkadaşlar. Mehmet Çınar demiş ki matematik yapamıyorum. Ne yapmalıyım? Biraz daha böyle öncelikle sorunun nerede olduğuna bakman gerekiyor tatlım. Soru çözümlerinde mi sıkıntı yaşıyorsun? Yoksa konu olarak eksiğin var mı? Konu olarak eksiğin yoksa bil ki soru tarzı çok fazla görmediğinden kaynaklıdır. O yüzden de daha da fazla soru tarzı görüp daha da soru çözmen gerekiyor. Aa yok ama ben işte konu olarak da eksiğim var diyorsan mutlaka konunun temeline in. Mutlaka o kuralları bilmek durumundasın tatlım. Kural, konuyu biliyorsun ama çözemiyorsun. O yüzden de demek ki arkadaşım soru bazında sıkıntın var. Onu mutlaka gidermeye çalış. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir devam edelim. Süremiz bitmiş ama ne yapalım Servet? Yapacak bir şey yok.
Ödev olsun hocam.
Hayır, hayır, hayır. Ödev olmaz. Zaten çok fazla EBA'ları var, soruları var. O yüzden ödev olarak vermeyeyim. Beraber yapalım. Sonra kaynıyor çünkü. Öncelikle soruyu bir okuyalım arkadaşlar. Şekilde ABCD, AKJL, JIFH ve FECG birer karedir. Tekerleme gibi oldu. JK 3 santimmiş arkadaşlar. Şurası 3 santim. Tamam. Sonra BC 5x artı 1'miş. Bak buranın tamamı 5x artı 1'miş. Sonra diyor ki alan FECG. Hepsi birer kare olduğu için arkadaşlar FECG'nin alanı 25 ise o zaman kenarları arkadaşlar 5 olacak değil mi? Yani şuralarında 5 olduğunu biliyorum. Sonra devam edeceğim. Şimdi bak burası 3 santimse zaten uzunluk bazında eşit olduğu için buranın da 3 santim olma şartı var. Tamam mı? Peki ben istediği şey şu taralı bölgenin alanıysa öncelikle kenarlarından gideceğim. Hemen farklı bir kalem alayım kafamız karışmasın.
Burası 3 santimdi, şurası da 5 santimdi değil mi? Ve tamamının ben 5x artı 1 olduğunu biliyorum. 3, 5 daha arkadaşlar 8 mi yaptı? O zaman ben 5x artı 1'den 8'i çıkarmış olayım. Yani 5x eksi 7 oldu. Demek ki benim J, I, F, G, hatta ne J, I, F, G kafadan salladım. J, I, F, H karesinin bir kenarı 5x eksi 7'ymiş. Alan bulmak için bunun karesini almak zorundayım. O zaman cevabım 5x eksi 7'nin parantez. Bir dakika, karesi. Karesi, evet, şurası karesi. Doğru bulduk arkadaşlar. Bursa oldu. Güzel. 30 like olmuş. Oh süper. LGS 2021 bu sefer yine ilk sensin tatlım. Tebrik ediyorum seni. Ama Ahmet Yasir'i de bir tebrik edelim. Ah, peki o zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Sonraki yine ilimizi bir belirleriz artık neler olabileceğiyle alakalı. Hepinizi çok çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Ah ah ah.